Şehit Gazi Eğitim Sendikası üyeleri düzenlenen programda bir araya geldi. Şehit Gazi Eğitim Sendikası Genel Başkanı Tayyip Dalgın, Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun daha kapsamlı ve bütüncül olması gerektiğini söyledi. Şehit Gazi Sen, Gazi ve Şehit Yakınlarıyla Vatansever Kamu Görevlileri Sendikası tarafından yemek programı düzenledi. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla gerçekleştirilen programa Sendika Genel Başkanı Tayyip Dalgın ve üyeler katıldı. Öğretmenler Günü'nü kutlayan Şehit Gazi Eğitim Sendikası Genel Başkanı Tayyip Dalgın, Öğretmenlik Meslek Kanunu'na karşı olmadıklarını belirtti.
Bizler Şehit Gazi Eğitim Sendikası olarak öğretmenlik meslek kanunun tamamına karşı değiliz. Ancak öğretmenlik meslek kanunu daha kapsamlı ve bütüncül olmalıydı. Ataması yapılmayan öğretmenler, özel sektörde çalışanlar öğretmenler ve öğretmenler göz ardı edilmemeliydi. Kariyer basamakları sınavla değil, sadece kıdem esas alınarak düzenlenmeliydi. Biz hiçbir şekilde sınava karşı değildik. Birçok sendika başkanları bizi sınava karşı olmamızı hem hedef göstermiş hem de farklı alanlarda bizleri kendilerine veya başka e, alanlarda karşı olduğumuzu dün de bugün de öğleden sonra da e, bazı arkadaşlarımız canlı yayınlarda dile getirmiştir.
Başkan Dalgın, uzman öğretmenlik konusuna da değinerek her öğretmenin kendi branşına göre sınava tabi tutulması gerektiğini vurguladı.
Siz İngilizceciyi, beden eğitimciyi, kimyacıyı, teknoloji tasarım öğretmenini aynı sınava tabi tutamazsınız. Doğrudur. En çok öğretmenlikte uzmanlık talep eden bizleriz. Çünkü her alanda uzmanlık önemlidir. Kamusal alanda sadece öğretmenlik değil, kamusal alanı milletin hizmetine dönüştüren bütün kurumların çalışanları uzman olmalı. Ancak biz böyle bir uzmanlık talep etmedik. Her öğretmeni kendi alanında, kendi branşında sınava tabi tutarak uzmanlaştıracaksınız. Ona göre uzmanlık belgesini vereceksiniz. Bizim talebimiz buydu. Bunlar bambaşka bir dünya, bambaşka bir boyuta götürdüler. Tabii ki kendi pencerelerinden farklı baktıkları içindir.